Merhaba çocuklar. Hepimiz sıkıntılı ve zor bir süreçten geçiyoruz. Fakat bu süreci fırsata çevirmek bizim elimizde biliyorsunuz ki. Bu dönemde okul yok deyip yan gelip yatmayalım lütfen. Konu tekrarlarımızı yapalım. Çünkü gelecek sadece şu kadar 3 günle sınırlı değil. Yani Allah'ın izniyle hastalık geçtikten sonra hayat devam edecek. O yüzden ona da gelince bakarız demeyelim. Şu anımızı değerlendirelim. Kendinizi geliştirmeye bakın. Bilimsel araştırmalar yapın, ülkeleri araştırın. Meşhur olan yerleri, gezilebilecek, görülebilecek enteresan yerleri araştırın. Bol bol kitap okuyun, kelime dağarcığınızı geliştirin. Bunlar size çok fazla katkı sağlayacak. Ben de bu arada sizin için küçük küçük konu anlatım videoları çekeceğim. Yani bu şekilde hem WhatsApp'tan size test atarak, çalışma kağıdı atarak hem de konuyu kısaca anlatıp videolardan izleterek bu problemi çözeceğiz inşallah. Konuları anlatacağız. Şimdi en son size göndermiş olduğum konu cebirsel ifadeler kavramıydı. Biliyorsunuz artık, çünkü artık biz bu konuyu bitirdik. Ben son bir tekrar yapıyorum. İçinde en az bir tane bilinmeyen bulunan ve işlem içeren ifadelere biz cebirsel ifade diyoruz. Şimdi bilinmeyen dediğimiz şey X, Y, Z, A, B, C gibi harfler, semboller olabilir. Şimdi işlem içeren dediğimizde bu yanında bitişik durumda olan bir sayı olabilir. Biz buna çarpım durumunda diyoruz. Çarpım durumundaki ifadeler böyle yan yana bitişik yazılabilir. Araya çarpma koymamıza gerek yok. 6x, 7n, 4m artı 1 biçimindeki ifadeler cebirsel ifadelerdir. Şimdi verilmiş olan sözel bir ifadeyi matematik cümlesi haline nasıl getireceğiz? Ondan bahsedeceğim. Şimdi şurada bir sayının 3 fazlası ifadesi var. Bir sayı bilinmediği için buna x dedik biz. Fazla kelimesi matematikte toplam anlamına geliyor. X artı 3 olarak ifade ediyoruz biz bunu. Bir sayının iki katı dediğimizde sayıyı bilmiyoruz. Sayımız y olsun. Kat kelimesi matematikte çarpım anlamına geldiği için 2y olarak yazıyoruz. Araya çarpma koymadan da bitişik halde şu şekilde yazabilirsiniz. <clears throat> Şimdi çokça karıştırılan bir mevzu var. Şu iki cümle çokça karıştırılıyor. Bir sayının iki katının kat matematikte çarpma anlamına geliyor. 3 fazlası fazla toplam anlamına geliyor. Bir sayının iki katı dediği için 2z artı 3 fazlalığı ekledik. Şimdi asıl karıştırdığımız mevzu şurası.
3 fazlasının 2 katı. Şimdi sayımıza m demişiz. 3 fazlası m artı 3. 2 katı dediğimizde bunu parantez içine almamız gerekiyor. Çarpı 2. Neden parantez içine alıyoruz? Neden? Yazmak zorunda mıyım? Ben parantez almak zorunda mıyım? Şu şekilde yazamaz mıyım? Denebilir. Şimdi böyle yazdığımız takdirde işlem önceliği diye bir şey var. İşlem önceliği ne demektir? Öncelik çarpma veya bölmededir. Şimdi siz böyle yazdığınızda öncelik çarpmada olduğu için burası m artı 6 anlamına gelecek. Mouse'la yazmak biraz zor oluyor. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi m artı 6 ama normalde önce toplayıp sonra çarpacağımız için biz bunu dağılma özelliğini de kullandığımızda ve açtığımızda bu 2m artı 6 yapıyor. Şimdi bununla bu birbirinin aynısı değil. Gördüğünüz gibi burada iki tane m var. Burada bir tane m var. O yüzden bunu yanlış yapmış oluyoruz. Bu çokça karıştırılıyor. Şimdi daha önce size göndermiş olduğum testlerden bir tanesi, çalışma kağıtlarından birini de göstereceğim bir de. Örneğin bu çalışma kağıdına bakalım. Burada da çokça hata yapanlar vardı. Şimdi diyor ki bir sayının 10 katının 4 eksiği. Şimdi sayının 10 katının 4 eksiği. Nasıl bulunacak bu 10 katının 4 eksiği? Şöyle kalemimizi de çıkaralım. Sayımız belli değil. Ne diyoruz sayımıza? X. 10 kat çarpı 10. 4 eksik, eksik çıkarma demek eksi 4 oluyor. Şimdi burada direkt 10 katı ilk önce katı alınacak. Çarpma yapılacağı için ilk olarak burada hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bazıları x çarpı 10 yazıyor, bazıları 10x yazıyor. İkisi de doğru. Aslında biz kolay okunsun diye x çarpı 10 demek yerine 10x demeyi tercih ediyoruz. Yani şu şekilde yazarsanız sizin için daha iyi olur. Şimdi bakalım. Mesela şu örneğe bakalım. Bir sayının 3 fazlasının 9 katı. Sayımıza y diyelim. 3 fazlası y artı 3. Bakın ilk önce fazlasını almışız. Yani ilk önce toplama yapacağız. Sonra 9 katı. Kat çarpma demek. Sonra çarpacağım diyor. O zaman önce toplayacaksam benim bunu önce yaptığımı gösteren bir parantez koymam lazım. Sonra şu şekilde çarpı 9 yazmam lazım. Eğer parantezi kullanmazsanız 3 çarpı 9 önce yapılıyor olur. Ona dikkat ediyoruz. Örneğin burada da bir sayının 6 eksiğinin, mesela sayımız A olsun. A sayısı önce diyor ki 6 eksiği eksilt diyor. Çıkarttık 6 eksiği, eksi 6. Sonra 6 katını al diyor. Kat ne demek? Çarpma demek. Bu şekilde çarpı 6 yapıyorsunuz ki sonra çarpma yapılacağını göstermiş oluyoruz.